Okunuşu yüz yirmi sekiz milyon. O zaman ilk olarak yüz yirmi sekizi yazdık. Milyon olduğundan dolayı bu yanında kaç basamak olması gerekir arkadaşlar? altı basamak olacak. Sonra ne demiş? yüz kırk altı. yüz kırk altıyı yazdık. Burası yüzler bölüğüne aittir. Yanında bir, iki, üç tane sıfır olması gerekir. Şıklara baktığımız zaman cevabımız B seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu iller için birinin nüfusu değildir? iki milyon yüz kırk üç bin. iki milyon hangi seçenekte var arkadaşlar? A seçeneğin e, birinci Şanlıurfa'da var. yüz kırk üç bin. Sonra ne demiş? yirmi. Evet, bu bir tane de var. bir milyonla başlamış. bir milyon elli bir bin. bir milyon elli bir bin. Sonra ne demiş? elli altı. Evet, elli altısı da var. Bu da e, hangisi? Denizli diye yazabiliriz. Denizli. bir milyon yirmi bir bin. bir milyon yirmi bir bin burada. Sonunda kırk bir demiş arkadaşlar baktığımız zaman. Burada kaç var? yüz kırk bir var. Ondan dolayı bu e, hiçbir seçenekte yok deriz. Diğerine baktığımız zaman beş yüz seksen sekiz bin, beş yüz seksen sekiz bin. Sonra da ne var arkadaşlar? Burada seksen sekizimiz var. Bu da Elazığ'da vardır. C hiçbirinde yoktur diye söyleriz. Buna göre modellenen bu sayının okunuşu hangisidir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar modellenene baktığımız zaman burada üç tane var. Burada iki tane var. Sonrasında sıfır var. Sonra burada iki halkamız var. üç halka ve burada da ne var? bir halkamız var. Bu nedir? Yüz binler e, sayısıdır. Burada ne var? üç yüz yirmi bin var. üç yüz yirmi bin, iki yüz otuz bir olacak. Burada otuz bir demiş gitti. üç yüz yirmi bin, iki yüzü demiş otuz bir. O zaman cevabımız B seçeneğidir. Pelin defterini yirmi dört milyon, hemen yazalım. yirmi dört milyon beş yüz on üç bin, beş yüz on üç bin, e, kaç yazmış? yetmiş üç. O zaman sıfır yetmiş üç sayısını yazıyor. Sonra bu sayının en küçük iki rakamını siliyormuş. En küçük iki rakamı nedir arkadaşlar burada? sıfır var ve bir var. Bunu sildi. E, kalan rakamlarla oluşturulan bir sayının okunuşu hangisi olabilir diyor. Geriye ne kaldı? iki kaldı, dört kaldı, beş kaldı, üç, yedi, üç. Baktığımız zaman iki yüz kırk beş bin, iki yüz kırk beş bin, yüz otuz yedi demiş, yüz otuz yedi. Ama bizimki üç yüz otuz yedi, bu olmaz. dört yüz elli bir bin, dört yüz elli bir. Bir yok rakamlarımız arasında. O zaman bu da gitti. Buna baktığımız zaman dört yüz elli üç, dört yüz elli üç bin yetmiş üç, yani sıfır yetmiş üç, sıfır da yok rakamlarda, bu da gitti. En sonuncuya baktığımız zaman iki yüz kırk beş, iki dört beş, bin üç yüz yetmiş üç, üç yüz yetmiş üç. Zaten direkt sayını sildiğimiz zaman oluşan rakamlardan oluşan sayıdır. Cevabımız D'dir diye söyleriz. Ayşe'nin yazdığı sayının kaç basamağında sıfır vardır? Ne yazmış? yüz milyon, yüz milyon, yüz bir. Sonunda yüz bir var. Bu arada da binler basamağı var. Kaç basamağı sıfır? iki, beş, bir de burada var. altı basamağı sıfırdır. Cevap Ceyhan'dır. yirmi üç milyon yazalım. yirmi üç milyon. Sonra yüz altı bin, yüz altı bin seksen beş demiş arkadaşlar. O zaman sıfır seksen beş diyeceğiz. Sonra diyor ki bize sayısının sıfır ile sekiz rakamlarının yerleri değiştirildiğinde oluşan sayının, e, hangisi olduğunu bize soruyor. Sonra baktığımız zaman arkadaşlar burada sıfır ile sekizi yerini değişirsek yirmi üç milyonu yazdık bir. Sonrasında burada sekiz altı yazarız. En sonuna geldiğimiz zaman arkadaşlar burada ne yazacağız? sıfır, burası beş, burası sıfır olarak olabilir. Herhangi bir tanesini değiştireceğimizi söylüyor veya hepsi de değiştirebilir. Bu baktığımız zaman ne okunur? yirmi üç bin yüz seksen altı bin beştir. Yani Adana aradığımız cevaptır. Olabilir dediği için bu şıklar da var. Buna göre bir revize etmiş olduk. En az kaç boncuğa daha ihtiyaç vardır demiş. Burası üç. Bunda bir sıkıntı yok. Sonrakinde bir var arkadaşlar. Sonrasında üç yüz on üç. Sonra ne olacak? sıfır, otuz beş. Toplam kaç boncuğumuz var? dört. üç daha yedi. bir daha sekiz. üç daha on bir. üç daha eklersek on dört. beş daha eklediğimiz zaman arkadaşlar on dokuz. Peki bizim kaç boncuk var? üç. iki daha beş. yedi, sekiz, on, on dört ve on yedi oldu. Toplam on dokuz boncuğa ihtiyacımız var. on yediyi çıkartırsak iki boncuğa daha ihtiyaç vardır. Cevabımız B seçeneğidir. Ömer öğretmen tahtaya dört tane sayının okunuşunu yazıyor ve öğrencilerinden bu sayıların her birinin ayrı ayrı kağıtlara yazmalarını, e, istiyormuş. Şükrü bu sayıları aşağıdaki renkli kağıtlara yazıyor. Buna göre Şükrü'nün hangi renk kartta yazdığı sayının okunuşu öğretmenin tahtaya yazdığı sayılardan biri değildir. Ben teker teker hepsini yazayım. iki yüz otuz bin, iki yüz otuz bin kırk üç. O zaman diyeceğiz ki sıfır kırk üç. Var mı? Var. Sarı da var. Bu gitti.
Buna geldiğimiz zaman yüz üç milyon yüz üç milyon iki yüz on iki bin iki yüz on iki bin sonra ne diyeceğiz? bir ses sıfır sıfır bir. Bu da yeşil de var. Bu da gitti. Buna baktığımız zaman arkadaşlar bir milyon bir milyon on bin yüz demiş. O zaman bir milyonu yazdık arkadaşlar. Sıfırı koyduk. on bin e, sonrasında ne demiş olacağız baktığımız zaman? on bin yüz diye burayı söylemiş olacağız. on bin yüz bu şekilde olmuş oldu. Bu hiçbirinde yok. Bir dursun bu. Bir de baktığımız zaman bir milyon sonra yirmi dört bin sıfır yirmi dört yüz on demiş. yüz onu yazdık. Bu da morda var. Mavi e, ne yapılması lazım? Yoktur diye söyleriz. Benziyor buna ama aynısı olmadığına dikkat edelim. Burada bir sıfır, burada iki sıfır var. Cevap nedir? Adana'dır. Kıvanç elindeki boncukları aşağıdaki kaplara dağıtıyor. Bu kaplarda boncuk sayılarını sırasıyla aşağıdaki kutuların içine yazıyormuş. Daha sonra her bir kutudaki sayının iki katını alıp sırayla yan yana yazıyor. Ve bunun için ne diyor? Bir doğal sayı elde etmiş. Burası dört, burada beş, burada iki, burada bir, burada dört, üç ve burada da altı. Hepsini yazacak iki katını alarak biz de yazalım. dördün iki katı sekiz. Burada beşin iki katı on. ikinin iki katı dört. birin iki katı iki. dördün iki katı sekiz. üçün iki katı altı. Burada altının iki katı on iki olarak yazmış olduk. Sonrasında baktığımız zaman seksen bir, sıfır, kırk iki, altı yüz on iki olması gerekiyor. Ee, hangi seçenekte var? Adana seçeneğinde arkadaşlar istediğimiz vardı. Pardon, Bursa'da istediğimiz vardır. Aşağıdaki kartlar üzerinde bir sayının okunuşundaki kelimeler yazılmıştır. Sevda bu kartların yaz-, bazılarını alıp yan yana dizerek farklı sayıların okunuşlarını elde ediyor. Buna göre Sevda'nın hangisini elde edemeyeceğini bize sormuş. Şimdi üç var, seksen altı binimiz var, hatta yüz binimiz var. Sonrasında e, baktığımız zaman on iki milyon var. Şimdi baştan başlayacak olursak ben C seçeneğinden başlayacağım. on iki milyon diyelim. on iki milyon, bunları sildik. Milyonu da sildik. yüz altı bin seksen üç bunu elde etmiş olduk. Sonra e, buraya baktığımız zaman A seçeneğine ne diyeceğiz arkadaşlar? on iki bin, on iki bin yüz üç. yüz üçü de aldık. Bu da oldu. A'da uygun. Buna baktığımız zaman arkadaşlar üç yüz on bin. Şimdi buraları bir silecek olursam arkadaşlar daha uygun e, belirte belirte gidebiliriz.
Ne diyeceğiz? üç yüz on, üç yüz on bin bu şekilde gittik. seksen altı bunu elde etmiş olduk. üç milyon bakalım arkadaşlar. En sonuncu seçeneğe bakacak olursak. Ne demiş? üç milyon üç kaleme geçemedik. üç milyon yüz on bin tamam. Ama yüz seksen, e, yüz altı olması lazım. Ama daha yüz e, kelimemiz olmadığı için bu olamaz deriz. Cevabımız Denizli'dir. Aşağıda verilen geometrik şekillerin içindeki sayılara yanlarında verilen kurallar uygulanacaktır. İçinde yazan sayının rakamlarını küçükten büyüğe doğru yan yana yazarak bir sayı oluşturacağız. O zaman bu sayıyı küçükten büyüğe doğru yazarsak bir, iki, sekiz. Bunu yazarak oluşturacak olursak bir, üç, beş olur. İçinde yazan sayının rakamları büyükten küçüğe doğru bunu oluşturacakmışız. sekiz, dört, sıfır. Şimdi şıklara baktığımız zaman yüz yirmi sekiz, sekiz yüz kırk bin, yüz otuz beş hangi şıkta var? Ceyhan'da vardır arkadaşlar.